on dokuz Mayıs Pazar. Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun bu arada. Hepinize tekrardan merhabalar. Ne diyorduk? on dokuz Mayıs Pazar. Bir cumartesi gecesi. Ee, bugün dershanedeydim. Bir deneme çözdüm. Sonrasında iki tane fasikül çözdüm. doksanlar soruluk, yüz seksen soru oldu. üç yüz soruluk yani. Eve gelince de bir A Y T denemesi çözdüm. üç yüz seksen soru. Onun dışında bugün keşke dershaneye gitmeseydim diyorum. Çünkü dershanede çok bir şey yapmadım. Birkaç tane soru çözümüne katıldım. Matematik dersi vardı. seksen dakika iki ders. Mesela onda birkaç tane soru çözebildik sadece. Bir de çözümünü soru sorabildim. Çok verimli olmadı yani. Biyolojiden iki ders. Biyo organları falan. Onda da kafam birazcık dağınıktı. Çoğunu dinleyemedim. Bir iki tane soru çözümü vardı. Ee, böyleydi yani ama gene de saate vurunca dokuz buçuk on saat oluyor. Keşke gitmeseydim ama git gidince de böyle oldu yani. Gene de bugün kafamda tek şey der, kafamdaki tek şey ders olduğu için bugünü de işaretleyeceğim. Verimli gün olarak. Çünkü bugün yani ben yatmak için bir şey yapmadım. Ben gittim, tamam çok verimli değildi ama gene de çabaladım. O yüzden kendi çabamı takdir edeceğim. Ve yetmiş altıncı günümüzde de bir daire içerisine almış olacağım günümü. Şöyle dedim bak, yetmiş altı oluyor şu anda. Ee, aa, kamp programı belli oldu. Kamp başlayacak yirmi dört Mayıs Cuma günü. Ka-, kamp için güzel planlarım var. Güzel bir çalışma planı kendime şimdi oturtmaya başladım. Çünkü güzel bir boşluk bırakmışlar çalışma saatleri anlamında. O boşluklarda güzel şeyler yapmayı düşünüyorum. Kaliteli geçireceğim vaktimi yani. ikide yatıp saat sekizde kalkacağım. altı saat uyku bana yetecek inşallah. Sonra zaten bayram. Bayramda birazcık daha yatarım. Sonrasında zaten sınav. Sonrasında disco. Disco, disco. Ne diskosu ya? Disco, disco değil. Spora gideceğim işte. Neyse onları konuşuruz. Bu fen bilimlerinin A Y T'sini oldum. Çok güzel geçmedi o. Dikkat hatalarım çok vardı. Ve türev integralde şu anda eksiğim olduğunu fark ettim. Yani pratik eksikliğim var, hız eksiğim var. Mat ikide genelde bir hız eksiğim var. Şu anda Mat ikide bir hızlanmaya yönelik bir şeyler yapmayı planlıyorum. Hani hızımı artık arttırmam lazım Mat iki çözerken. Çünkü Mat ikideki yavaşlığım dikkat hatalarını doğuruyor. Hani Mat ikiyi tam tamına bitirmek tamam eyvallah güzel yapıyorum ama çok vaktimi alıyor. Ona bir çözüm bulacağım yani artık. Öyle dediğim gibi. Ama en azından güzel tarafı şu. Neredeyse hiç boşum çıkmıyor yani matematikte. Yani bir tane bugün A Y T'nin fen bilimlerinin vardı mesela. O da bugün savruk çözdüm yani. Onu belki o soruyu belki çözerdim. Büyük ihtimal çözemeyecektim ama gene de hani çok e, boşum çıkmıyor yani. Yapamadığım soru çıkmıyor. Zamanım olunca her türlü yapıyorum. Böyle bu, bundan avunuyorum diyelim. Neyse saat bu arada saat bir on iki. Bugün eve geldikten sonra bir A Y T denemesi çözdüm işte üç saat. üç saat, üç buçuk saat falan tamamlarım herhalde. Şu anda birazcık daha yanlışlarımı falan kontrol edeceğim. Öyle yani bugün. Dediğim gibi görüşürüz.